Özellikle göçe kaynaklık eden ülkelerde yaptığımız çalışmalar çerçevesinde, yani göçe kaynaklık eden ülkelerle temaslarımız İçişleri Bakanlığı'nın ana meselelerinden bir tanesidir. Gerek ilgili göç başkanlıkları, gerek ilgili bakanlıkları, gerek bakan yardımcılıkları, gerek genel müdürlükleri. Bu bizim temas trafiğimizin, yabancı temas trafiğimizin en önemli ayağını oluşturmaktadır. Sadece öyle mi? Elbette ki hayır. Aynı zamanda bu konularda insani yardım, göçe kaynaklık eden ülkelerde buraları tutabilmek. Yani şimdi İdlib'de sınırın ötesinde biriket ev yapıyorsunuz. Cerablus, Azez, Mare, Elbap, Afrin, Tel Abyad, Resulayn. Yani bütün müdahale ettiğimiz, güvenli hale getirdiğimiz bölgelerde güvenli ortam oluşturuyorsunuz. Afganistan'a iyilik treni gönderiyorsunuz. E, bu biraz önce bahsettiğim bölgelerin binlerce, on binlerce tır gıda yardımı gönderiyorsunuz. Sağlığını yapıyorsunuz. Çocuklarını okutmaya çalışıyorsunuz, eğitim yapıyorsunuz. Bunu uluslararası S T K'larla, kendi S T K'larınızla koordine etmeye çalışıyorsunuz. Ve göçü kaynağında bir vesile durdurmaya çalışıyorsunuz. Eğer böyle olmasaydı, eğer biz sınır duvarlarını doğuda yapmasaydık, eğer güneyde sınır duvarları yapmasaydık, eğer göçü kaynağında İdlib'den Afrin'e kadar, Cerablus'tan Azez'e, Mare'ye, Elbap'a kadar durdurmamış olsaydık, sadece şunu söyleyeyim, sınırlarımızda biriken altı milyonu Suriyeli, iki milyonu İranlı, toplam sekiz milyon insan daha Türkiye'de gelecekti. Biz aldığımız tedbirlerle sadece sekiz milyonu sınırlarımızın biraz ötesine tuttuk. Bu da büyük bir politikadır. Yani o bölgeleri güvenli hale getirmek bir politikadır. O bölgelere yardım etmek bir politikadır. Biriket ev yapmak bir politikadır. İlk etapta çadır kent yapmak bir politikadır. Bütün bunları sağlayabilecek bir anlayışı ortaya koyduk. Bunun yanı sıra eğitim merkezlerinin açılması, gıda yardımlarının yapılması, tıbbi ekipman ve ilaç temini, sağlık ocağı, ameliyathane kurulması. Dikkat ederseniz Afrin'e P Y D'nin ve P K K'nın yaptığı saldırılarda hep hastaneler hedef alınmıştır. Sebep oradaki, şuradaki rakamı görüyoruz. Bu rakam sınır ötesi harekatlarla yerinde kalması, sadece güneyimizde yapılanlarla yerinde kalmasının sağlandığı kişi sayısı. Bu önemli bir rakam ve bu rakam esas itibariyle altı milyonu çerçevesinde olan, iki milyonu da doğudaki İran sınırında bekleyen Afganistanlıları içerdiği zaman toplam altı milyon Suriyeli, iki milyon da Afganlı, toplam sekiz milyonun tam şu rakamla beraber orada tutulduğu bir süreci esas itibariyle ifade etmektedir. Eğer böyle olmasaydı, eğer böyle olmasaydı Türkiye'de bugün on milyonu aşan, ki rakam orada var ama sadece geldikten sonra ayrıca bir çekici gelme etkisi de oluşturacağını hiç unutmayın. Biz eğer içeride bir milyon iki yüz altmış dört bin kişiyi yakalamamış olsak bu ayrı bir çekim etkisi oluşturur. Bu çekim etkisinden sonra gelen sayısı daha fazla artar. Eğer biz sınır duvarları yapmamış olsak Bu ayrıca bir geliş etkisi oluşturur, çekim etkisi. Türkiye hem hedef ülke görüyorlar hem de transit ülke görüyorlar. Yine vize konusundaki tedbirlerin artırılması, özellikle kaçak göçte vize ihlali de var.